Telefonunuza bakabilir miyim?
Hayır.
Görebilir miyim?
Neden?
Sadece e-mailinizden, fotoğraflarınızdan ve aramalarınızdan sizin kim olduğunuza dair ayrıntılı bir profil oluşturmak istiyorum.
Çok tuhaf.
İnsanların telefonlarını hackleyerek ayrıntılarına bakıyorum.
Hack people's phones.
Banka hesabınıza giriyorum.
What?
Sadece bakacağım, gizlediğiniz bir şey mi var?
No, I haven't got anything to hide, but I don't want you to take my data.
Bu durumda sunucunuzu hackleyeceğim. Neden iletişim bilgilerinize ulaşamıyorum ki?
Yo, you're in the Home Office.
Biliyorum ama sadece bilgileriniz için buradayım.
Well, question is, who are you?
Soru şu, siz kimsiniz? Bunu bulmam gerekiyor.
Ben polisim, siz kimsiniz?
Soru da bu, neden göstermeyesiniz?
Liberty ciddi bir meseleye karşı kampanya yürütüyor. İngiltere'deki yeni toplu izleme yasası veya araştırmacı yetki yasası aynı zamanda Snoopers Charter olarak da adlandırılıyor. Örgütlü suçlar ve terörle mücadeleyi güçlendirmeyi amaçlıyor. Polis ve istihbarat birimlerine eşi benzeri görülmemiş imkan tanıyan tartışmalı toplu izleme yasası sayesinde 48 devlet kuruluşu da vatandaşların bilgilerine ulaşabilecek. Emeklilik Fonu ve Gıda Güvenliği Ajansı'ndan Ulusal Sağlık Hizmetlerine kadar onlarca devlet kurumu vatandaşların gizli bilgilerine erişebilecek.
Kime e-mail gönderdiğimiz, kimi aradığımız, kime ne zaman mesaj yazdığımız ve internette yaptığımız gezintilerimiz gibi kişisel verilerimize ciddi olmayan suçlar kapsamında erişilebilir. İzleme otoritelerinin amaçlarını açıklamasına gerek dahi yok. Polis ya da istihbarat servisleri herhangi bir amaç belirtmeksizin bir bilgisayara ya da binlerce bilgisayara girip bilgilerine erişebilirler. Ayrıca bu işlemin ardından herhangi bir açıklama yapmak zorunda da değiller. Bu gelişmeler bir şekilde bilgi taramasından etkilenecek binlerce kişinin olacağı, özel hayatlarının ihlal edilebileceği, telefonlarının hacklenebileceği, telefon görüşmelerinin kesilebileceği anlamına geliyor. Dahası onlardan kimsenin haberdar olmadığı ve aynı zamanda olamayacağını da gösteriyor.
Tartışmalı önlemlerden telefon operatörleri ve internet servis sağlayıcıları da etkilenebilir. Onlardan da kullanıcıların bir yıl boyunca yaptığı telefon konuşmalarının dökümleri, veri geçmişi gibi bilgileri polis ve istihbarat servislerinin hizmetine sunmaları istenebilir. Avrupa Adalet Divanı Aralık ayında ayrım gözetmeksizin verilerin saklanması kararını kınayarak bu yetkileri aşırı buldu. İngiltere, Avrupa Birliği'nde kaldığı sürece bu karara uymak zorunda. İngiltere Terörle Mücadele Yasası gözlemcisi David Anderson'a toplu halde veri toplamanın fayda ve zararlarını sorduk. Ona göre mahremiyetin korunması için ilave önlemler alınmalı ancak verileri saklamak insanları güvende tutmaya yardımcı olabilir.
Ülkede polis ve istihbarat servislerinin kullandığı veya kullanmak istediği her güç şimdi bariz bir şekilde siyah ve beyaz olarak ayrılmış durumda.
Every power that the police and intelligence services use or want to use in this country is now set out very clearly in black and white.
Bu daha önce doğru değildi ve dünyadaki çoğu ülkede halen doğru değil.
That hasn't been true before. It's not true in most countries in the world. And my conclusions, based on about 60 detailed case studies, were that these powers are really useful.
Ayrıntılı olarak incelediğim 60 davadan sonra edindiğim kanı bu tür güç kullanımının gerçekten faydalı olduğu yönünde.
For example, in cyber defense against hostile foreign powers, in hostage situations or missing persons investigations, and of course for the investigation of serious crime.
Örneğin düşman yabancı güçlere karşı siber savunma, rehine veya kayıp kişilerin bulunduğu sorgulamalarda ve tabii ki ciddi suçların soruşturulmasında büyük önem taşıyor.
Toplu izleme yasasının etkileri tartışılmaya devam ediyor. 2013 yılında Londra'nın merkezinde İngiliz asker Lee Rigby'nin iki radikal kişi tarafından öldürülmesi kamuoyunda şok etkisi yaratmıştı. Öte yandan bu kişilerin acımasız planları istihbarat ağlarınca biliniyordu, zira ellerinde telefon kayıtları ve online yazışmalar vardı. Ancak bilgiler ortadan kayboldu. Bazı çok gizli belgeler Edward Snowden tarafından ifşa edildi. Belgeler İngiliz istihbarat servislerinin izleme imkanlarının çokluğunu ve adeta veriye boğulduklarını ortaya koydu. Ayrıca bunun ötesinde bu verilerin analiz edilmesi için kaynaklar da mevcuttu.
Qu'il s'agisse des services de renseignement, de la police, comme le célèbre Scotland Yard derrière moi, ou du ministère de l'Intérieur, les portes sont restées fermées à nos demandes d'interview, tout comme celle du tribunal dit des pouvoirs d'investigation chargé d'enquêter sur les abus des forces de police ou de renseignement.
Gerek istihbarat servisi, gerek polis ya da burada Scotland Yard'da olduğu gibi veya iç güvenlik biriminde tüm kapılar röportaj taleplerine kapalı. Keza polis ve gizli servisleri inceleyen soruşturma mahkemesi de. Hatta adres gizli tutulsa bile.
Même son adresse est tenue secrète.
Lakin bilinen şu ki son yıllarda alınan şikayetlerin sayısı gün geçtikçe artıyor.
Ce qu'on sait, c'est que depuis quelques années, le nombre de plaintes n'a cessé de grimper. Et avec la nouvelle loi, les juges risquent d'avoir de plus en plus de travail.
Ve görünen o ki yeni yasayla yargıçları gittikçe artan bir iş yükü bekliyor.
Polis takibi gazeteci Jason Parkinson'ın hayatını alt üst etti. Kameraman ve foto muhabiri olarak yaptığı çalışmalar, diğer bazı meslektaşlarıyla birlikte İngiliz polisi tarafından yerel aşırılar olarak tanımlanan listeye alınmasına neden oldu. Veri koruma yasası kapsamında dosyalarına girildi, hakkında yasal işlem başlatıldı. Ulusal Gazeteciler Sendikası'nın yanı sıra o da yeni çıkan izleme yasasına karşı kampanya yürütüyor. Yasanın gazeteciler ve kaynakları için bir tehdit olduğu görüşünde.
Campaign. And what had happened was we'd had intelligence should be focusing on the things that really are a threat to the public and to this country.
İstihbarat örgütü topluma ve bu ülkeye ciddi tehdit teşkil eden durumlara odaklanmalı. Sadece hükümet odaklı hadiseler üzerinde ajanlık yapanlar durumu çok tehlikeli bir yola sürüklüyor.
Spying on things because it's holding your government to account.
Daha da önemlisi gazetecilerle gizli bilgi paylaşanlar bundan böyle herhangi bir korumadan faydalanamayacak.
That's heading down a very dangerous route. But more importantly, the people who are the whistleblowers are not going to have those protections anymore.
Yanlış gördükleri bir şeyi bir gazeteciyle paylaşmak için tereddüt edecekler.
They're going to be fearful of contacting a journalist to blow the whistle on something that they're seeing going wrong because they know they're going to get caught.
Zira yakalanma korkusuyla karşı karşıya kalacaklar.
Yasa zorla müdahalenin yanı sıra teknik açıdan hayli karmaşık ve uygulanması da oldukça külfetli. Andrews and Arnold telefon ve internet hizmet sağlayıcılarına yönelik yasayı eleştiren kurumlardan ve sonucun da sorgulanabilir olduğunu belirtiyor. Şirkete göre özellikle gazeteciler ve insan hakları savunucuları yeni yasaya takılmamak için kriptolu telefonlar, gizli ağlar gibi sisteme geçiyor. Elbette suç örgütleri de kullanmanın peşinde ve pazar gittikçe büyürken halktan da hayli rağbet var.
Tüm paranın harcandığı ve gerçek anlamda katkısı olmadığı için ciddi bir risk var. Suçluların bu durumdan nasıl kaçtığını görmek de çok kolay. Güvenlikle ilgili endişesi olan sıradan insanlar da öğreneceği aşikar. İnternet servis sağlayıcısı olarak yapabileceğimiz en iyi şey müşterilerimizi bilgilendirmek ve eğitmek. Müşterilerimizin şifreli e-posta kurmasına yardım etmek ki bu hükümet karşıtı bir durum değil. Hükümet suçlularla aynı safta. Zira onlar da gizlice veri trafiğimizi inceleyip müdahaleyi deniyorlar. Yani suçlulardan kendimizi korumaya çalışmakla bu gibi durumdan korunmaya çalışmak için aynı metotları kullanmak gerekiyor.